Bartu Bey'in hikayesine 5. bölümde devam ediyoruz. Mount and Blade oynayacağız yani yine. Şöyle biliyorsunuz Kuzey Krallığı'yla sıkıntılarımız vardı. Onları çözdük. Oradan bize bu Vagiroviçler değil mi? O klanın adıymış. Özür dilerim. Sturgiyalılar bize şey açtılar. Savaş açtılar. Hemen şuradan da göstereyim. Sturgia. Onlarla şimdi kapışıyoruz. Kuzey Krallığı'yla artık dostuz. Bir sıkıntımız yok. Bir kale kaybettik. O son savaştan geçen bölüm biliyorsunuz 3 tane büyük savaş yaptık. Son savaştan aldığımız şeyleri dağıtalım. Bunu alalım. Şimdi okçuluk 3 güzel kalsın orada. Milli atamız şimdiki at güzel. Bir tık daha liderlik vermemiz lazım. Liderlik mi ticaret mi? Ticaret sanki bir tık daha bizim için önemli ya. Aynen. Level atlayan abilere hemen level'larını atlatalım. Okçuluğa devam. Bize gelmek istiyorsun gel abi. Atıyla gelen herkes bizdendir. Asker topla, bizimkiler askerleri emcüklemişler. Şöyle bir gidelim bakalım. Asker topla diyelim. Ha, güzel. Bunlar bir tık daha üstü. Mile olsun, bizim olsun. Caydırıcı güçtür. Şurada bizim abi var. Zindanda. Onu kurtarmamız lazım. Evet. Avluya git. Hayır. Han'a dön. 650 verelim, zindana git. Zindana girdik. Bakalım abiyi çıkartabilecek miyiz? Bu değil. Bildiğin daraldım şu anda. İyi günler, iyi günler. Bizim abiyi bulmaya çalışıyorum. Heh. Buralarda bir yerde muhtemelen.
Benimle konuşmaya iznim yok. Nasıl kurtaracağız biz bu abiyi? Çıkalım buradan bakalım. Çık. Lord'un salonuna da gitmemizin bir anlamı yok. Oradan kaçtı gibi gelecek yanımıza diye düşünüyorum o zaman. Tamam. Madem abi biz bu heriflerle savaşa girip tutuştuk. Şu köyü yağmalarım ben, değil mi? Balıkçı köyü. Seversin. Saldırgan eylemlerde bulun. Köyü yağmala. Ma geri gel. Herifler birazcık kalınlarmış biraderim. 18 tutsak. 8 piyade, 8 aydut, 9 aydut. Dalarız biz oraya. Gel çık ya, ordumuzun yanına gidelim abi, vazgeçtim. Ordularımız ne durumdaymış? Dinar Kalesi'ne gidiyormuşuz. Dinar Kalesi nerede? Dur, Dinar Kalesi'ne gitmek üzere toplanıyor muyuz acaba? Omorut'ta toplanıyoruz. Omorut neredeydi? Burada değil miydi bizim şey? Ben hala bir saniyenizi alacağım. Saçmaladım. Omrotok. Heh, buraya gel. Koş yavrum benim be. Haydi bakalım. Bu Kuzey Krallığı'nın şuraları kaybettik ama olsun. Herifler çok kuvvetliydi. İki tane büyük ordusunu dağıtınca mecbur kaldılar bizimkilerle anlaşmaya. Burada bir yerde bizim abiler toplanıyor. Neredeler abi? Neredesiniz? Gözünüzü seveyim. Dinar Kalesi'ne gelmişler bile. Biz gelene kadar buraları kırparız en kötü. Dinar Kalesi alınmış. Güzel. Biz bu tarafa doğru devam edelim.
Orduya katılalım. Yağmaya gidiyoruz. Güzel. Bize de 3-5 bir şey düşer herhalde. Benim demin yağmalayacağım yere gidiyoruz. O da iyiymiş. Süvarileri ver bana. Peşime gelin bakayım yavrularım benim. 22 kişi. Aferin bakalım. Çok saçma. Yes. Abileri indirmeye gidelim. Vay be. İndirin bakalım. Hadi be. Midi'ye epey alıştık ama ya. Bitti savaş sayılır. Yes. İnimize ün katıyoruz. Güzel. Malı alalım abi. Güzel. Yağmadan bize bir şey kalacak mı merak ediyorum. Hemen level atlayanlarımızı verelim. Level atlayan yokmuş. Bu abi katılmak istiyor. Gel. Yine gelmişler. Ne güzel. Süvarileri var abi bana.
Follow me!
Lan. Ne güzel yılan gibi kayacaktım oradan. Nerede bizim papalar? İnatında ya. Çin set ama Çin ordusu gibiyiz be. Hey yavrum hey be. Bu aşk da burada biter. Yağmaya şimdi başlayalım. İstemiyorum tutsak ya. Mal alalım ama. Evet, yağmaya şimdi başladık. Balık. Denizci kasabası zaten. Başka bir şey olması beklenemezdi. İyi yağma düştü ha bize. 16 tane varık. Nereye gidiyoruz? Glass Grove'tu yağmaya gidiyoruz. Neden o kadar içeri giriyorsun dayı? Çok saçma ya. Asker gönder. Uğraşmaya değmez. Yağmaya devam. Klanlar ne durumda? Güzel.
Devam abi. 301 toparlıyoruz. Buna da asker gönder. Ufak savaşlara girmiyorum artık. Yani namımdan dolayı. Kimse kusura bakmasın. Malı alırım ama. Buradan da geliyor tahıl. İyi. Tahıl önemli. Abi şu kalelerini alsak ya. Değil mi? Fena tahıl aldık ha. Tamam devam. Devam. Kodum. Görev için lazım bu herif bize. Ya yanlış bastım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne haber kardeşim, nasılsın?
On my flank!
Hop. Allah Allah. Çatışma mı? Çatışmayayım, tamam. Şimdi saldırayım. Şangat. Ayıp ediyorsun ablacığım. Bak çatışma diyorsun. İyi be ya, ne olsun. Bildiğin gibi oyun oynuyoruz işte. YouTube'a video çekiyorum da şu anda sen de muhtemelen sen de konuşmalarım da 5. videoda olacak. Şimdi bunu geçelim. Öyle takılıyoruz, bir şey yaptığımız yok abi ya. Yo, oradan ayrılma abi, devam. 357 kişiyle bize geliyorlar. Bize geliyorlar. 461'e 267. Ablacım yaktın bizi ya. Saldır. Yapacak bir şey yok. Warband'in aynısı demeyelim de benziyor tabi. 9 kişi vardı bize süvari.
Follow me!
Gelin bakayım benim etrafıma.
Make a square!
Aynen. Aha ablanın, abinin at çırılçıplak. Let's go.
Follow me!
Şu oyundan sonra Escape'e geçeceğiz. Verelim biraderim. Dediğim gibi istediğin zaman Discord kanalına gelebilirsin. Birazdan oynayacağız Escape from Tarkov'u. İstediğin zaman gel. Bizimkiler geldi. İndiriyorlar beni. Hayır. Hayır, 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 hayır. Yürü. Güzel. Lan ok değil.
Kill them all!
Birazcık uzamam lazım.
Give 'em hell!
Şimdi bu abileri burada döversek çok büyük şey olacak. Haydi bakalım. Birazcık kaçak dövüşüm, canım çok az kaldı. Yes. Fena dövdük lavukları. Rica ederim Hamzacığım. Bir sıkıntı yok. Rehber videolarını sevdiysen ne mutlu bana. Ay ay ay. Ah, düşürdüler yine beni ama olsun. İçlerinden geçtik.
Evet. Şimdi kimi alalım? Şu atlı abileri alalım. Şu kalkanlı abileri de alalım. Gerisine işimiz yok. Malın alayını alalım. Lavukların içinden geçtik. Ben ama şuradan bir ana kente gideyim şunlardan birine. Aynen. Şu an influence'um 17. Bu bizi yükseltiyor değil mi? Sorry. Aynen. Ün veriyor bize bu şeylerde. Çok asker kaybediyoruz. Çok. Ticaret. Bunlar kalsın, bir şu yaban domuzunu ver. Cevher çok ucuz diyorsun biraderim. Güzel. Gerisini sat gitsin. Evet. Kalkan ikinci seviye. Aynısı. Bu da bizimkiyle aynı. Sat alayını. Kılıç. Heh. Beşinci seviye. Uzun savaş kılıcı. Aynen. Paranın gözüne vurduk, gözüne. İptal ettim ben onu değil mi, mal gibi. Dur. Sıkıntı yok. Hemen halledeceğiz. At satmam. Ama şu benim atı da değiştireceğim muhtemel. Gerisini sat gitsin. Bunların alayını sat gitsin. Uzun savaş kılıcını biz alalım. Gerisini sat gitsin. Bu kadar. Asker topla. Birazcık içlere gidelim. Ha, şu makebe gidelim bir.
Ticaret diyelim, bizim demire ne kadar veriyor? 92 veriyor. Yok. 45 veriyor. Şu dalga dümenden sende var mı? At dalga dümeninden var. Bizimkisi 16. Bak, bizimkisi güzel. Şu bizim ata bakalım. Deveye bilmem. Bizimkinden daha iyi. Stepler Horse. Imperial Charger. 60 binicilik istiyorsun sen. Savaş atı. Stepler Warhorse. Sen de 60 binicilik istiyorsun. Bizim biniciliğimiz kaçmış? Daha 30. Yok 30 değil, 40. Bak taktikte şey yapabiliriz. Geliştirirsek şayet. Peki bakalım. Bizim ordular ne durumdaymış? Dinar Kalesi'ni savunmak için Dinar Kalesi. Dinar Kalesi nerede lan? Ben gidene kadar maçı çözerler muhtemelen ama deneyelim. Doğru diyorsun birader. Pusan genelde adamların hepsi için aynı şeyi düşünüyoruz. Dinar Kalesi'ni kurtarmış bizimkiler. Evet, ordu. Bizimkiler Firnas yakınında ordu topluyor. Gel bakalım. Heh. Hücum. Saldır. Bol savaşlı Türk'ün gücünü gösterecek. Evet, bu da bu bölümün son büyük savaşı olur. Buradan gider yine malzemeleri satarız. Şimdi
Infantry! Charge! Archers! Charge! Cavalry! On my flank!
beni takip edin bakayım cavalry'ler. Bizim geriye kalan herkes saldırsın. Biz de indirin dayıyı. Şu yandan dalarsak maçı bitiririz gibi. Gel bakalım.
Cavalry, follow me!
Yes. Lan yürü. Evet. İçlerinden geçtik biraderim.
Follow me!
Yandan yaptığımız atak
Charge!
her şeyi bitirdi. Ben zafer. Fazla büyük olmadı ama güzel bir savaştı. İçlerinden geçtik lavukların. Benim adım Bartu. Baltatit. Senle de iyi günler biraderim. Tanıştığıma memnun oldum. Alalım yağmayı. Yolumuza bakarız biz. Evet. Evet arkadaşlar. Şu anda burayı kaybettik bu videoya kadar. Kuzey Krallığı bizden şurayı aldı ama biz de böyle yayıldık. Muhtemelen bir dahaki bölümde şuradan içeriye doğru gireceğiz. Bu abilerin üzerine doğru. Şutudgiyaların ağzına sıçacak. Muhtemelen de Tayre'de almış oluruz diye düşünüyorum. Bizimkiler yanlış bir politika uygulamazlarsa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.